Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü çay falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumumuzda neler çıkacak dostlarım falınızda. <laughs> Resmi kurumla alakalı, özel devlet kurumuyla alakalı, devlet dairesiyle alakalı bir işiniz olacak sizin üç ay içerisinde. Ve bu işi çözeceksiniz, bu işi halledeceksiniz dostlarım. üç ay içerisinde dediğim gibi resmi kurumla alakalı bir işiniz var. Bunu hallediyorsunuz ve bunu çözüyorsunuz. Sevinç gözyaşı dökecek aile içinden biri. Siz değil de aile içinde yaşayan biri çok büyük bir sevinç gözyaşı dökecek. Yani bayağı böyle bir havalar uçacak, öyle söyleyeyim size. Bakın Temmuz'un sonundayız. iki bin yirmi üç yılındayız. Eylül ya da Ekim aylarında iki tane bir şey siz kazanacaksınız. Ya Eylül ayında ya Ekim ayında iki tane çok güzel bir şey kazanıyorsunuz. Geçmişte birine kefil olmuşsunuz. O kadar çok pişman olmuşsunuz ki ona kefil olduğunuz için. Ben nasıl bu hatayı yaptım, nasıl şöyle yaptım. İnsanlık hali arkadaşlar, güveniyoruz, ediyoruz, kefil oluyoruz ama sonra bizim yüzümüzü kara çıkarıyorlar. O benim başıma da denk geldi ama işte yapacak bir şey yok. Önemli olan bu saatten sonraya bakmak. Ama o kişi yüzünüzü kara çıkartmış ya, çok üzülmüş, çok pişman olmuş sonradan ama tabii iş işten de geçmiş oluyor. İş yerinden siz izin alacaksınız. Tatile mi, kafa dinlemeye mi, bir düğün mü var, bir şey mi var? Bir yere gideceksiniz. Hem de bu yıl içerisinde bir izin alacaksınız iş yerinden. Evinizin tam da çatısının üstünde büyük bir yarasa çıkmış. Yani bayağı büyük bir yarasa çıkmış. Onu söyleyebilirim size. Evinizin çatısının üstündeki yarasa bu yakın çevrenizden, yakın akrabalarınızdan sizi kıskanan, bir şeyini alıyorsunuz ya, onu kıskanıyorlar. Ev mi aldınız, araba mı, dükkan mı, işiniz mi iyi, bir eşya mı aldınız evin içine. Çok durumu kıskanan akrabalar var. Bu bende de var. Benim akrabalarımda da var yani. Uçuyorsunuz arkadaşlar. Durmuşsunuz böyle bir bir şekilde füze gibi hızlı bir şekilde yükseleceksiniz siz. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. <coughs> Bir anda böyle bir yükseleceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Hayal ettiğiniz bazı şeyler var. Onları gerçekleştireceksiniz. Hem de bu yıl bitmeden gerçekleştireceksiniz hayal ettiğiniz şeyleri <coughs> dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, yakın çevrenizden sizi yüzü yüzünüzü güldürecek bir teklif var arkadaşlar. Yani bu teklif sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir teklif olacak. Yüzünüzü güldürecek çok bomba bir teklif var. Buna siz bile şaşıracaksınız dostlarım, öyle söyleyeyim size. Aranız kötü biri var mı? Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi, aileden mi? Yani kimle şu anda sizin aranız kötüyse onun aranız çok düzelecek. Ve eskisinden daha da güzel olacak, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, burada çıkmaz olan bir sevgili var, iki çift. Bunlar bir türlü böyle bir barışamıyorlar. Bir barış bir ayrıl, bir barış bir ayrıl. Bayağı çıkmazda kalmışlar ama bunlar kurtulacaklar. Bu çıkmazdan çıkacaklar. Şöyle söyleyeyim, yakınlarınızdan birine bir büyü yapılmış. Onu büyüyü bozmaya gideceksiniz. Yakın arkadaşlarınızdan, yakın akrabalarınızdan, komşu mu biri sizden destek isteyecek. O büyüyü bozacaksınız. Ona yardım edeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, burada çok güzel bir dost kazanıyorsunuz üç ay içerisinde. Bu dost sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir dost olacak. Çok güzel bir dost kazanıyorsunuz dostlarım, onu söyleyeyim size. Bomba bir aşk var burada. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Burada bir bomba aşk var. Yani aklınızı başınızdan alacak, böyle kafanızı döndürecek. Burada bomba bir aşk var, onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iş karıştıran biri var. Arkanızdan iş çeviriyor bu kişi. Bunların biri bayan, biri erkek, iki kişi yani, öyle söyleyeyim. Arkanızdan bunlar büyük bir iş çeviriyorlar. Net diyorum size. Bu işin çevirdiğini ne çevirdiğini öğreneceksiniz yakın bir zamanda. Kafanızı karıştıran bir karşı cins var. Bir arıyor, bir sormuyor, bir aramıyor, bir mesaj atıyor, bir engelliyor, bir engeli kaldırıyor. Bir sosyal medyada böyle bir karışıklık yapıyor. Bu kişiyi tamamen çıkarıyorsunuz. Bitti. Ben bu şeylerle uğraşamam. Benim vaktim çok önemli. Sevsem de artık uğraşamam diyorsunuz. Bir anda kafanızdan o kişiyi silip atacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. altı ay ya da bir yıl içerisinde ekonomik durumunuz daha da bir yükselecek. Daha da bir rahatlayacaksınız. Daha da bir hafifleyeceksiniz. altı ay ya da bir yıl içerisinde size büyük bir rahatlama geliyor arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Kafanız çok bulanık. O kadar çok yorgun, o kadar çok kafanız bulanık ki biraz toparlamanız lazım kendinizi. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek bazı gelişmeler var ama kafanızı bir an önce <clears throat> toparlarsanız her şey daha güzel olacak sizin için dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada iki kişiyi yakalayacaksınız suçüstü. Yani bunlara hiç güvenmiyorsunuz. Böyle bir takip edeceksiniz. Bunları böyle bir suçüstü yakalayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size.
Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Sizin var, ailenizin var, eşinizin, çocuklarınızın olur, kardeşlerinizin olur. Hayallerinizi böyle tıkır tıkır gerçekleştireceksiniz. Size böyle zarar veren bazı şeyler var. Onları hayatınızdan çıkarıyorsunuz dostlarım. Bunlar bana iyi gelmiyor, bunlar bana zarar veriyor. Ve siz de bunları hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada birine karşılık vereceksiniz. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, böyle <coughs> bu kişi sizin sürekli üzerinize geliyor. Ve siz de bu kişiye karşılık vereceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim, artık karşılık vereceğim diyorsunuz ve vereceksiniz de. Şöyle söyleyeyim, iki tane yeni sayfa açıyorsunuz kendinize. Bu sayfa sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir sayfa olacak. Kendinize çok güzel iki tane yepyeni bir sayfa açıyorsunuz dostlarım. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında burada genç bir bayanla büyük bir tartışma yaşayacaksınız. İşte olur, sosyal çevrede olur, büyük bir tartışma yaşayacaksınız arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, dikenli bir, burada bir kirpi çıkmış. Dikenleri ama bayağı büyük, biliyor musunuz? Yakın çevrenizden bayağı böyle bir dikenlerini size atmaya çalışan kişiler var burada. Yakın çevrenizden bayağı iri yarı burada kadınlar görürüm. üç ya da dört tane. Bunlar bayağı böyle bir sinsi çıkmış. sekiz gün, sekiz hafta içerisinde yeni bir fırsat çıkacak karşınıza. Yani bu fırsat sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir fırsat olacak. sekizli vakitte arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Burada yanan biri var, onu söndürüyorsunuz siz. Yani maddi, eğitim, okulla alakalı sıkıntısı var ama kalbi çok yanıyor bu kişinin. Siz ona yardım edeceksiniz. Değer verdiniz çünkü bu kişiye sizin. Ona bayağı yardım edeceksiniz. <clears throat> Üzerinize çok fazla bir durgunluk var. O kadar çok durulmuş, o kadar çok durulmuşsunuz ki. <clears throat> Biraz böyle bir kafa dinlemeye çok ihtiyacınız var. <clears throat> Siz bir an önce kendinizi ne yapıp ne edip toparlayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İki kişiden çok büyük bir destek görüyorsunuz. O kadar çok hafifleyip o kadar çok rahatlayacaksınız ki iki kişiden çok büyük bir destek görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. kırk iki yaşında burada bir bayan var tanıdığınız. Bu bayan size büyük bir teklifte bulunacak. Bu iş teklifi mi artık bilmiyorum ama bayağı böyle bir işle ilgili bir teklif gibi geldi bana. Büyük bir teklifi var bu kişinin, onu söyleyeyim size.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, kahve falı, kurşun döktürmek, çay falı baktırmak istiyorsanız bu videonun altına açıklama kısmına Instagram sayfamı yazıyorum. Oradan ulaşın. Normalde ben bakmıyorum ama çok yoğun talep var. Ara ara bakacağım. Hem de indirimli fiyattan bakacağım size. Yani YouTube izleyicilerime özel. YouTube'dan geliyorum derseniz ona göre asistanım size yardımcı olur. Kahve Falinda beş Instagram sayfamın adı. Kurşun resim var böyle. Açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan ulaşın. Kurşun döktürmek isteyen varsa, kahve falı <coughs> baktırmak isteyeniniz varsa, sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Dediğim gibi Kahve Falinda beş yazın. O benim Instagram sayfam. Onu da belirtmek istedim. Sorduğunuz için söylemek istedim. İsteyenlere söylüyorum. Bu yıl bitmeden imzayı atıyorsunuz. Kafanızı rahatlatıyorsunuz. Yani siz bu yıl bitmeden kafanız çok rahatlatacak bir şey var. O bir şeyi yaptıktan sonra oh be diyeceksiniz, artık yaralarımı saracak güzel haberler de var, güzel gelişmeler de var diyeceksiniz dostlarım. Kendinize bir aylık bir süre vermişsiniz. Diyorsunuz ben bir ay içerisinde bir şeyler olacak kafamda, böyle bir kafa karışıklığı var diyorsunuz ama bir ay içerisinde toparlayacağım, kendimi düzelteceğim diyorsunuz. Bir ay gibi hızlı bir sürede, çok kısa bir sürede kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, istediğiniz şeyleri almaya çalışıyorsunuz. Çalışıp, çabalayıp, koşturup istediğiniz ne varsa siz onları yavaş yavaş adım adım alacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar ailenizin içini karıştıran bir akrabanız var sizin. Yani bu akrabanız ailenizin içini karıştırıyor. <coughs> Maddi karıştırıyor. Manevi karıştırıyor. Bu kişiye çok dikkat edin. Yani ailenizi kim karıştırıyorsa bunlara taviz vermeyin. Bunlara izin vermeyin dostlarım. Onu söyleyeyim size. Üzerinizde çok fazla göz var. Çok fazla ağırlık var. Bu göz de gidecek, bu fazla ağırlık da gidecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu da birisi laf söz ediyor böyle. Sanki kendi sütten çıkmış ak kaşık. İşte sen dedikoducusun, sen şöyle yapıyorsun, sen böyle yapıyorsun. Yani kendisine baksın. İlk önce biri kendine baksın, ondan sonra laf atsın yani. Çok konuşan burada bir bayan var. Yani bu bayan o kadar çok konuşuyor, o kadar çok dedikoducu ki bu komşularınızdan biri. Siz zannediyorsunuz böyle arama iyi işte şöyle işte böyle ama tam tersi. Bu kişi sizi alttan alttan birilerine bir şeyler yetiştiriyor. Yani onu diyeyim size. Gözünüzle görmediğiniz sürece ben bir şeye inanmam diyorsunuz. O bende de var. Gözümle görmedim ki diyen her dedikoduya inanırsak o yandık yani. Öyle söyleyeyim size, inanmayın dedim. Gözünüzle görürseniz o zaman inanırsınız. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Nasibiniz iki tane arkadaşlar. Biri iş kapısı, biri evlilik kapısı. Burada iki tane çok güzel nasibiniz var. Gözyaşlarınızı silecek biri gelip sizi buluyor dostlarım. O kadar çok yorulmuş, o kadar çok bunalmışsınız ki. Dediğim gibi gözyaşlarınızı silecek o kişi gelip sizi bulacak arkadaşlar. Ve dileğiniz yavaş yavaş adım adım, şu an bir zorlu gözüküyor ama bir anda bir bakmışsınız olacak. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Sizin dostlarım böyle içinizden atamadığınız bir sıkıntı var. Sizin ve evdeki üç kişi de dahil ya da iki kişi dahil böyle sıkıntıyı böyle bir türlü atamıyorsunuz. Ama siz ne yapıp ne edip bu içinizdeki sıkıntıyı, karanlığı tamamen atacaksınız ve tamamen kurtulacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada büyük bir kafa karışıklığı var hayatınızda. Yani kafanız o kadar çok karışmış, o kadar çok böyle bir şey olmuş ki kafanızı bir an önce sizin bir toparlamanız lazım. Onu söyleyeyim. Çok büyük bir kafa karışıklığı var. Burada arkadaşlar bir evlilik var. dört ay içerisinde çok güzel bir düğüne katılacaksınız. Bu düğün size çok huzur verecek, sizi çok da mutlu edecek bir düğün olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Size birkaç yerden böyle bir e, para akışı var arkadaşlar. Size birkaç yerden böyle bir para gelecek dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Birinden gidip bir şey isteyeceksiniz ama o size onu vermeyecek. Yani gidip ondan istiyorsunuz ama o kişi size dediğim gibi e, bu şeyi vermeyecek yani. Siz de artık ona hiçbir şeyinizi vermeyeceksiniz. Birkaç ay içerisinde arkadaşlar çok güzel bir şey var size. Bir haber, bir mutluluk. Bir ya da iki ay içerisinde bu mutluluk var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Sabretmişsiniz, beklemişsiniz, karşılığını, mükafatını alıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Sabrettim, bekledim, bekledim. Sonunda mükafatını aldım diyorsunuz ve alıyorsunuz da dostlarım. <coughs> Ufak bir sağlık sıkıntınız var kendinizle alakalı. Bunu ne yapıp ne edip çözeceksiniz arkadaşlar. Allah büyük dert vermesin, çözeceksiniz inşallah. Birinden siz ya da haneden biri ya da yakınınızdan biri birinden böyle bir boşanmaya çalışıyor mu? Boşanıp kendisine yeni bir yol, yeni bir sayfa çizecek. Hem de bayağı böyle bir rahatlayacak. Artık oh be kurtuldum diyecek. Kendime yeni yeni sayfalar, böyle bir berraklaşacak kafam diyecek. Yani öyle söyleyeyim size. Bu da büyük büyük çakıl çakıl taşları var. <coughs> Önünüze böyle arkadaşlar büyük büyük taşlar çıkmış. Büyük büyük engeller çıkmış. Siz bu taşları da bu engelleri de ne yapıp ne edip aşacaksınız arkadaşlarım benim. <laughs> Öyle diyeyim size.
Özgür olmayan biri var. <coughs> Yakınınızdan biri. Ona destek olacaksınız. Onu özgürlüğüne kavuşturacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. on birinci ayda siz bir yere gitmeyi böyle bir düşünüyor musunuz? Burada on birinci ay çıkmış. Yani galiba on birinci ayda siz bir yere gideceksiniz. Bu işi çözmeye uzak farklı bir yere gidiyorsunuz. on üç on dört yaşlarında tam ergenlik döneminde olan bir erkek var. Büyük bir sıkıntısı var, büyük bir derdi var. Ona çare olacaksınız, derdine derman olacaksınız. Yarım kalmış okul hayatınız, eğitim hayatınız, kariyer hayatınız var mı? Onu tamamlıyorsunuz dostlarım. Yani ne konuda yarım kaldıysa onu teker teker adım adım tamamlayacaksınız. İşinizi böyle biraz değiştirme kararı alacaksınız. Bir iş değişikliği var burada. Yani diyorsunuz biraz böyle bir değişim istiyorum. Sıkıldım, bunaldım diyorsunuz. Galiba bir iş değişikliği yapacaksınız arkadaşlar. Nerede mutluysanız inşallah orada çalışırsınız dostlarım. Önemli olan mutlu mesut çalışmak. Burada iki kişiyi siz takip ediyorsunuz. Bunların biri bayan, biri erkek. Ve siz bunları yakalayacaksınız. İkisini de takip ediyorsunuz. Bilmiyorum ne anlamda şüphelendiniz, ne oldu, ne bitti. Ama onu yakalayacaksınız o iki kişiyi dostlarım. Çok sinsi bir yılan var. on yedi gün sonra siz bu sinsi yılanı yakalıyorsunuz. Yani on yedi gün sonra neymiş, neyin nesiymiş bazı şeyleri böyle bir öğreneceksiniz on yedi gün sonra arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Sizden biri bir şeyinizi çalmış, geri getirecek. Yani çalmış bu kişi ne yapıp ne edip geri getiriyor. Ödediğiniz bir kredi borcunuz var mı? <coughs> Sizin ya da haneden birinin. O kredi toplu bir şekilde kapatacaksınız. Bir anda şansınız yaver gidecek. <coughs> Siz de o krediyi kapatacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir ortam değişikliği, iş değişikliği, ev değişikliği, araba mı? Bir değişiklik var hayatınızda. Burada arkadaşlar derdinizi ortak biri geliyor. Evet, sizin bir derdiniz var. Derdinize derman olacak. Derdinize ortak olacak. Burada biri giriyor arkadaşlar hayatınıza. Küs olduğunuz biri var mı? Yakın zamanda böyle bir küslük yaşamışsınız. O kişiyle barışacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerim karşılığını vermiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.